Dilenciler sizden para isteyince veriyor musunuz? Bugün bir olay yaşadım. Oturduğum bir kafeye bir dilenci kadın geldi. Ee, yan masamda oturan kızdan para istedi. Ee, kız kitap okuyordu ve hiçbir şekilde kafasını kitaptan kaldırmadı. Dilenci işte kendisinin ve çocuklarının ne kadar para ihtiyacı olduğundan, ev sahibinin onları sokağa attığından e, bahsetti. Kıza hiçbir tepki yok. Kızdan tepki alamayınca e, ona dualar etmeye ve onu övmeye başladı. İşte ona hayır duaları ediyor, ne kadar güzel olduğundan bahsediyor. Kızdan yine tepki yok. Böyle olunca kıza inşallah benim durumuma düşmezsin e, minvalinde kendisinin e, kendisiyle empati kurması için aslında bazı şeyler söyledi. Kızdan yine tepki yok. En sonunda kıza şöyle dokundu. Kız kafasını kaldırdı ve para verecek misin dedi. Kız da hayır dedi. Kız hayır dediği anda sağlam bir küfür ve beddua edip arkasını döndü ve sanki o küfrü ve bedduayı eden o değilmiş gibi yan masadaki bir başka birisine yine çok üzgün bir suratla yalvararak para istemeye başladı. Şimdi hayatımızda bu dilenci ekstrem gibi görünebilir ama hayatımızda böyle çok dilenciler var. Bu dilenci o kızdan para istiyordu. Bizim hayatımızdaki bazı dilenciler bizden zamanımızı isteyebiliyor, neşemizi isteyebiliyor, kendimize olan e, güvenimizi isteyebiliyor, e, çalışkanlığımızı isteyebiliyor e, ya da e, belki enerjimizi isteyebiliyor. Birçok farklı şey, tabii ki para isteyenler de var. Bu dilenciler bizim iş yerindeki patronlarımız olabiliyor. E, romantik ilişkideki, romantik ilişki yaşadığımız insanlar olabiliyor. Ya da çok yakın, gerçekten çok yakınımızdaki ailemiz, ailemizden birileri olabiliyor. Sevgimiz ve ilgimizi isteyen. Ve bu dilenciler bizden istediklerini almak için her türlü taktiği kullanabiliyorlar. Mesela bu dilencinin yaptığı gibi önce kendini acındırmak tekniğini kullanabiliyorlar. Ne kadar yardım ihtiyacı olduğunu söyleyebiliyorlar. Ee, ya da ne kadar aciz ve mağdur ve zararsız görünebiliyorlar. Ya da love bombing gibi bize e, böyle aşırı ama gerçek dışı inanmadıkları, yani kendilerine inanmadığı bir sevgi gösterisinde bulunabiliyorlar. E, bizi överek bunu yapabiliyorlar. Mesela iş yerinde bir patron size ne kadar akıllı olduğunuzla, ne kadar başarılı olduğunuzla, diğerlerinden ne kadar farklı olduğunuzla ilgili övgüler yağdırıp bir bombing, love olmayan bir bombing yapabilir. Dilencileri samimilerden ayıran şey, yani dilenci olmayan gerçek bir ilişkiden ayıran şey, bir, bu istedikleri şey karşısında hiçbir şey vermek istememeleri ve bunu saklamaları. İki, söyledikleri hiçbir şeyde samimi olmamaları. Üç, sizden bir şey alamayacakları fark ettikleri noktada tamamen yüz seksen derece dönmeleridir. Yani az önce o duaları eden, o güzel sözler söyleyen insan ya bir saniye içerisinde değişip o küfrü ve bedduayı edebildi. Bu birazcık uç bir örnek. Antisosyal bir yapı gösteriyor aslında. Ama böyle insanlar da var. Bunu da çok iyi biliyorsunuz.